Survivor Ekstra'dan herkese iyi geceler efendim. Yine Survivor'da efsane bir bayrak yarışı ve efsane bir oyun izledik. ona dokuz kazanan gönüllüler oldu. Yani ünlülerin erkekleri, gönüllülerin kadınları inanılmaz bir performans gösterdiler ama kazanan gönüllülerin kadınları oldu diyebiliriz aslında. Sevgili Sema Aydemir, Semih Öztürk ve Murat Özarı ile beraberiz. Murat abicim nasılsın, iyi misin?
Hakan'cığım çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok yakışıklısın yine, iyiyim abi.
Sağ olasın.
Çok sağ ol.
Kırmızılara büründük bu gece.
Sana kırmızı çok yakışıyor. O şarkıyı Hande Yener sana yazmış.
<laughs> Bana mı yazmış?
Evet, sana yazmış. İtiraf edebilir artık.
<laughs> Güzel.
Abi ne diyorsun? Nasıl bir oyundu? Neler oldu?
Ne diyeyim yani, inanılmaz bir oyun. Nefes nefese izledik gerçekten sona kadar dokuz altıdan oyun döndü ve gönüllüler aldılar. Şöyle filmin adını şöyle koyayım sevgili Hakan.
Hı.
Geceye kadınlar damga vurdu. Kadınların fendi ünlüleri yendi.
Oo, güzel.
Neden dersen iki takım da çok enteresan. Baktım şimdi ünlülerde erkekler her şeyleri ortaya koydu. Kadınlar takımı yaktı. Diğer tarafa baktığın zamansa tam tersi, erkekler hiçbir şey yapamadı. Kadınlar coştu. Bu yüzden kadınların fendi ünlüleri yendi diyorum. Neden dersen çok enteresan bak. Ee, ünlülerde Melis üçte sıfır, İlayda dörtte sıfır. Erkekler iyi. Gönüllere baktığın zaman Steven üçte sıfır erkeklerde, Dora birde sıfır, Reşat üçte sıfır. Kadınlar coşmuş. Ayşe dörtte dört, Aleyna üçte üç, Aleyna Çalışkan birde bir.
<laughs> Ayşe'ye ne diyorsun?
Ayşe, ben onun adını taktım. Ayşe Son.
Ayşe Son.
Ayşe Son.
Norveç'ten.
Tabii İzlanda, Norveç hep son olur ya. Adını taktım Ayşe Son. Sonların kadını.
Helal olsun.
Vallahi billahi bu Ayşe var ya, bu Ayşe. Oyunları alıyor peş peşe. <laughs>
Sihir geldi.
Süper süper.
Yani bu Ayşe'yle kimse baş edemez. Gerçekten inanılmaz.
Şu ama İlayda ile Melis bir oyun alsalar, bak bir oyun alsalar ona dokuz ünlüler alacak.
Evet.
Çok enteresan değil mi? yedi oyunda bir tane alamıyorlar yani.
Alamadılar işte. İsmail de zaten onu söyledi. İsmail hani çok üzerlerine gitmek istemedi ama İsmail şunu belirtti onlara gayet kibarca. Yani siz bizi yak...
Böyle hiç kimse ona böyle yaklaşmadı.
Evet.
Bazı insanlar var hep böyle yani övülmeyi seviyor. Eleştiriyi kaldıramıyor, biliyor. İlayda da o tarz bir insan olabilir. Benim bu olaya yorumum şu. Cemalcan da biliyorsunuz ki yarışmayı kaç sefer bıraktı.
Ama bu dediğine katılmıyorum. Yani övülmeyi sevmiyor, eleştiriyi kaldıramıyor değil. Hata yapmaya ya da kalp kırmaya çok alışık olmadığı için ve Melis'e bunu yaptığı için bence üzüldü.
Üzüldü.
Peki.
Yani övülmeyi seven biri değil. Orada bir övgü bir şey beklemiyor.
Kendi sorumluluğunda bu.
Bence üzüldü Melis'e karşı.
Ya ama ama biz niyetini görmüş olduk. Yapmasaydı. Bunun sorumlusu ben değilim.
Ama bak tekrar söyleyeceğim. O olayda ben İlayda'yı bugün de söyledim. Suçlu bulmuyorum. Çünkü orada İlayda aslında Melis'in zekasını sorgularken şunu demek istiyor. Melis diyor, Geçemeyeceğini biliyorum anlat bakalım da pas anlamında. Alttaki kelimelerden, tabulardan birini söyle ki otomatik olarak geçme hakkı bize geçsin. Yani ben sana üç kere dört kere bunun sinyalini veriyorum, yap diyor.
E kız anlamıyorsa ne yapacağız?
Ya Melis diyor ki bana bana doğru
İşte o da kendince öyle o an bir patlama yaşadı.
E güzel bir laf mı?
gelmiyor bu diyor. Ha, bana doğru
Değil.
O zaman
gelmiyor diyor.
Değil, değil.
sana sana bir yarışmacı deseydi sen nasıl tepki verirdin?
Ya aynı tepkiyi verirdim tabii ki.
Yani
Ama hak ver, yani seyirci olarak izlerken de İlayda'ya da hak verirdim bir yerde.
İlayda'ya hak verebiliriz de
Ya hak vermek derken şunu diyeyim, yani bir hafifletici neden yine var.
tavrı, tavrı doğru.
Çok büyük bir art niyet sezmedim yani.
Tavrı değil. Tavrı doğru değil. Ta, Melis'e genel olarak hep bu tarz şeyler yapılıyor. Barış Özbek de demiyor muydu?
Ya var bir görün evet bir görüntüsü var öyle, evet.
Barış, hatırlıyor musunuz? Barış Özbek diyordu ya, e, algıları kapalı diye Melis'in. Hatırladınız değil mi bunu?
Evet, evet.
Ya Melis'e böyle eleştiriler var takım üzerinde. Benim e, düşüncem şu, Cemalcan da zamanında yarışmayı kaç sefer bıraktı ama Cemalcan'ın sevenleri ona moral olsun diye daha çok S M S attılar. Birinci, bir kere S M S'ten düştü, bırakacağım dedi.
Aynen.
Sonra bir daha S M S attılar falan, birinciliğe taşıdılar. Burada İlayda'nın sevenleri belki böyle bir reaksiyon gösterebilir. S M S zaten kapandı. Bu cümleyi söyledikten sonra onun S M S'ini etkileyecek bir durum yok.
Tabii.
E, İlayda kalırsa yarışmada, e, elenmezse bence S M S'ine destek olunabilir diye düşünüyorum.
Ama Cemal Can'da şöyle, şöyle bir durum var. Murat abi sözünü ikidir şeyini kesiyorum, kusura bakma.
Estağfurullah, yok ben konuşmadım.
Cemal Can genellikle şeydi, e, düştüğünü gösteriyordu ama hani yoruldum artık anlamında. Survivor benim için bitmiştir. Sonuna nokta koyulan bir cümle. Yani İlayda şu an kapanışı yapmış gibi bir hava verdi bana.
Çok iyi.
Yani e, o, o lafı büyük bir laf etti aslında.
Bu yanlış.
Yani ağzından çıkan laf çok büyük bir laf. Bu büyük lafı kaldırması da zor. Yani izleyiciye o mesajı verdi. Benim için Survivor bitmiştir. Biraz böyle e, bir gömlek bir gömlek fazla konuştu yani.
Nisa yapmıştı bunu.
Gereksiz bir konuşma yaptı bana göre. Bir de bir şey diyeceğim size.
Burada başka konuya mı gireceğim?
Hayır hayır aynı konudayım ya. Nereden çıkardın başka konuyu?
Bir de bir şey diyeceğim dedin ya. Yok, konu geçmesin diye ben bir şey daha ekleyeceğim de.
Ha yok geçme sen merak etme. Moderatör var ayarla. Şimdi ee, ne diyordum lafımı da şaşırdım.
Konudan konuya atlıyorsun ya.
Hayır atlamadım ya.
yüz
İla,
İlayda diyordun.
tane konu var ya önünde.
İlayda ile ilgili konuşuyordum.
Evet.
Bir şey atladım yok İlayda.
İlayda diyordun, çok şeker kız.
Hatice demedim İlayda diyordum. Sen nereden konu atladım ya? Hatice mi dedim ben? İlayda dedim.
Yok Murat abi, seni ben daha beş dakika önce tanımadım burada. Sen şimdi konudan konuya atlıyorsun ya.
Ha anladım. Yok yok yok. Ha, attım. Şimdi Hakan'cığım, sevgili moderatörüm, arkadaş girdi şaşırttı beni. İlayda, sizin enteresan bir şey gördüm ben. İlayda Melis'ten özür diledi mi?
Nerede diledi?
Tam anlamda bir dilemedi yani.
Bir dakika diledi mi diyorum.
Bir şey, öyle şey görmedik yani.
Dilemedi değil mi?
Röportajında da ağır konuştu yine.
Ha bir dakika şimdi.
Evet.
Halbuki, halbuki hepimiz hata yapabiliriz. Hatasız kul olmaz. Orhan Gencebay boşuna yazmadı o şarkıyı. Hatasız kul olmaz. Hata.
Ki İlayda özür dileyen biri de normalde.
Heh, şimdi kardeşim sen böyle bir laf ettin. Ha sen demin dedin yani şöyle şöyle etmiş olabilir böyle. Hadi ben de o, o taraftan bakacağım. Bakayım hani güzel tarafından bakalım. Yanlışlıkla etmiş olabilir. Ağzından yanlışlıkla çıkmış. Tamam bunları her insan hata yapar. Özür dile bu iş bitsin. Özür dilemediği gibi hala bu lafı ettiği kişiye diyor ki burası pohpohlanma yeri falan değil diyor. Melis için.
Kardeşim bir öz, sen önce bir kızdan bir özür dile. Hala bak diyor ki pohpohlanma yeri değil. Sen kıza dedin ki zekan bilmem ne dedin. Hala diyorsun ki pohpohlanma yeri değil. Ya bir git, bir git bir özür dile bu iş bitsin değil mi? Ben özür dilediğini görmedim.
Hala kendini haklı görüyorsun.
Ha, hala kendini haklı görüyor. Ya kardeşim haklı falan değilsin. Bu lafı kimse kimse söyleyemez. Haksızsın. Ha benim de hatalarım vardı hayatta yani. Ben de elli sekiz yaşına geldim. Ben de dört dörtlük değilim. elli bin tane hatam var. Bu programda da hatam olmuş olabilir. Özel hayatımda da. Ama giderim eğer bir hatam varsa özür dilerim. Git sen de özür dile Melis'ten bu iş kapansın. Neden bu kadar uzatıyorsun?
Yo, Melis'e Melis'e bir şeyi var İlayda'nın. Yani hoşlanmıyor.
Neyi var?
Çünkü sosyal medyaya düşmüş bir görüntüleri var. Melis ailesiyle konuşmasını anlatıyor. Diyor ki çok heyecanlanıyorlarmış beni izlerken diyor. İlayda böyle. Aynen böyle bir görüntü.
Yani o ama yorumu açık yani.
Yani çok çok şeyler.
Hani o tarafa böyle yapıp normale dönüyor, bir geçiş var orada.
Ya hoşlanmıyor, hoşlanmıyor.
Ama şöyle, takımın son kalan iki kadın yarışmacısı Merve'yi de, Merve şu an yok. E, İlayda orada kalabilmek için şu an kendi rakibi son bir basamak Melis'i görüyor.
Evet.
Komple kadınlar da bitmeyeceğine, bitmeyeceğine göre. Yani Melis giderse diyor ki ben bu takımın tek kadını olacağım.
Aynen.
O yüzden onun şu an ezeli rakibi, e, yani İlayda'nın ezeli rakibi Melis. Burada şöyle bir gerçek var biliyorsunuz, Allah düşmanımın başına vermesin. ona dokuz kaybedilmiş bir yarışmada bir yarışmacı dörtte sıfır yaparsa bütün oklar onun üzerine döner. Adaya gidince Kemal Sunal'ı böyle yahni yapıyorlar ya kazanın içine koyup. <laughs> Bütün yarışmacılar o şekilde yapmak isterler. Şu an İlayda'nın üzerinde öyle bir baskı var ki İlayda tarzı bir yarışmacı bunu kaldıramaz.
Kaldıramayabilir. Aynen.
Kaldıramaz.
Murat abi.
Buyur Hakan'cığım.